Hepinize yepyeni bir Wartune Ultra etkinlik bölümünden selamlar dostlar. Yeni etkinliğimiz bu akşam itibariyle gece saat ikiden sonra oyunlarda olacak. Oyunun iki saat bir saat farkından dolayı gece ikiye denk geliyor. Oyun saatiyle gece on ikiye denk geliyor. Bu etkinliğimizde neler var? Bu etkinliğimizde öncelikle bulut macerası var. kırk beş level üstü oyundaki oyuncuların oyun bölümünden girebildikleri bir bölüm. Alışveriş festivalimiz var. Alışveriş festivali şu şekilde devam edecek zaten. Burada günlük olarak takip etmeniz gerekiyor. Oyunun saat saat on ile başlayan bir saati var. Orada girip ücretsiz bir şekilde bir elmas karşılığında belli başlı ücretler, belli başlı ürünler alabilirsiniz. Bir elmas karşılığında binek veriyor. Belli başlı farklı durumlar var. Bunları alabiliyorsunuz. Bu devam edecek. Bu haftaki etkinlik boyunca da bir dört beş günlük bir süresi var. Gidecek. Günlük olarak değişik etkinliklerde verilecek malzemeler var. İşte doğa serisi hazinesi var. Bunun içinde doğa serisine özel üç tane binek var. Seçenekli okyanus serisi hazinesi var. Bunun içinde üç ya da dört tane olması lazım. Seçenekli zaman yolcuları hazinesi, bunun içinde de üç ya da dört tane binek olması ge- gerekiyor. Bu üç hazine ilgili günlerde sadece bir elmas karşılığında alabiliyorsunuz. Bu geçti, ayın yirmi beşini atlattık. Yani bu gitti. Artık ayın yirmi yedisinde tekrar aynı şekilde var. Okyanus serisi hazinesi var. Bunu da alabilirsiniz bir elmas karşılığında. Her sunucuda sadece bir kişi alabiliyor. Bunu unutmayın. Bunun için oyun yenilendiği gibi alışveriş festivali yenilendiği an bunu almanız gerekiyor. Ayın yirmi dokuzunda bir de zaman yolcusu seçenekli hazine kutusu var. Bunu da alabilirsiniz. Bunun dışında günlük olarak belli günlerde gelecek olan fashionlarımız var. Blackjack'tir, Batılı Tuhaf Şövalye ve farklı farklı birçok şey var. Bunları da alabiliyorsunuz. Etkinliğimizde neler var? Etkinliğimizin bu defaki ismi Mısır Tohumu. Mısır Tohumu günlük işte beden tüketimi ve etkinliğimiz var. Günlük dört yüz elli beden tüketerek buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Ve kutlama mısırı var. Bunun içinde de bir ile beş arasında malzeme çıkıyor. Bunun yanı sıra tek kişilik arenamız var. Tek kişilik arena günlük sekiz defa hakkınızı harcayarak buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Eğer yapmadıysanız gece ikiyi beklemenizi tavsiye ederim. Buradaki ödülleri alabilmeniz. Bunun dışında büyük isyan perisi var. Burada ne yapmamız gerekiyor? Tekrardan kırk level üstü oyuncular için peri adasına girip elit peri kesmeleri gerekiyor. Her iki saatte bir gelen etkinliğimiz var oyunu. Burada gidip beş tane kesmesi gerekiyor ve buradaki ödülleri alabilir. Burada da tekrardan bir kutlama mısırı veriyor. Bunun yanı sıra ejderha kristalimiz var. Ejderha kristalimiz toplamda iki yüz tane basılarak buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Bence bunu etkinlikte yapmanız sizler için mantıklı olacaktır. Hem ikinci nesil peri malzeme veriyor hem de burada mısır tohumu veriyor. Bununla da kazanabiliyorsunuz. Moda birleştirmemiz var. Toplamda dört bin X P'ye ulaşıldığı zaman buradaki etkinliğimizi yapmış olabiliyoruz. Bu nasıl oluyor? İşte elinizde fazladan kanadınız varsa zırhınız olabilir, kaskınız olabilir, silahınız olabilir. Bunları normal fashion birleştirme bölümünde birleştirerek buradaki ödülleri kazanabiliyorsunuz. Toplamda dört bin puan. Buradan mısır tohumu takasımız var. Takas etkinliği bölümümüzde yüz elli parça karşılığında S level moda çantası, altmış beş parça karşılığında A level moda parçası veriyor ve seksen leveller için en önemlilerinden biri vulkan paketi. Bunu alabiliyorsunuz. yüz elli parça karşılığında yirmi paket. Bunun yanı sıra moda ruhumuz var.
Kader taşımız var. Soket delicidir. Burada altın paketimiz var ve arıtma taşlarımız var. Onun dışında da ekstra olarak ruh kristalimiz var. on tane parça karşılığında yüz tane ruh kristali alabilirsiniz. Bunlar diğer etkinlikler zaten ve bunun yanı sıra gelecek olan diğer etkinliğimiz var. Bu da tekrardan takas etkinliğimiz. Burada da kıyafet takası. Burada ne yapabiliyoruz? kırk parça karşılığında bu yeni gelen fashion'ı alabilirsiniz. Hindi partisi kanatları. kırk parça karşılığında bu seti alabilirsiniz. Yani sadece kanadı. Zırhını da göstereyim size. Zırhlar, zırhının görüntüsü bu şekilde. Silahının görüntüsü, Hindi partisi kılıcı bu şekilde bir görüntüsü var ve kask olarak da bu şekilde bir görüntüsü var. Zaten genel fotoğrafı kapak profilinde kullanacağım. Burada S level kanadımız var. Sıcak kış mevsimi kanatları. Bu muhtemelen gelmiş miydi? Tam net hatırlamıyorum ama kış geldiği için buna özel bir fashion getirmişler. S level bu. Görüntü olarak da bu şekilde duruyor. Bu zaten şu anki aktif olan etkinliğimizde alabileceğimiz fashionlar. Bunun dışında ekstradan bir de şans takası var. Şans takasında da yüz tane malzemeyi kullanarak bu süper takas, o da şans takası. yüz tane bastığınız zaman herhangi bir tanesini verme ihtimali var. Etkinliğimiz bu şekilde. Bir sonraki etkinlik videosunda görüşmek üzere. Beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Tekrardan görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Bay bay.